Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim. Bugün Mortis 1000 kupa geri yapacağım. Ve sushi açacağım bir tane de. Hemen başlayalım, zaman kaybetmeyelim. Böyle Brawl Stars videolarının devamı için abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, başlıyoruz. Beni ortaya bıraktılar ya. Aa, çok kötü. Gittim. Primo nasıl atamadı? Neyse. Ah. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Ben onu alırım ya. Oh. Oh. Allah. Oh yeah. İşte bu. Çok iyi gidiyoruz. Şimdi. Oh. İşte bu. Ha, o Mortis kötü oynadı ha. Hızlıca. Çok iyi gidiyoruz. Hadi. Inferno. Ya hayır ya. Hiç Inferno'm yok. Uuu, Crow. Crow çok iyi. Bu merak. Inferno'dan yaşarsam cehennem güçlerinden. Neyse, devam edelim. Son turlar. Soldan gideceğim yine. Allah, çok kötü oldu ya. Bütün mermilerim boşa gitti. Duvara attım yanlışlıkla. Ondan yemememiz lazım. Ya hayır, atsaydı ya, tutardık.
Bunlar tatil ya 3 gün. Ne şimdi niye gidecekler normalde?
Geliyor. Ama
Oh, takım arkadaşları ne yapıyor?
Galiba ben köye gidiyorum.
Ustaca Dynamite, bu çok usta bir adam ya.
Nesrin bacım da kutuyu vermiyor diyor.
Uf, çok iyi oynadı ha, çok iyi oynadı.
2 haftada bir gidiyor diyor. Arabanın diyor kilometresi zaten aldı başını
30 ne almış adam ya.
diyor da diyor. Ben dedim dua dedim, bizim de sınavlar var dedim. Yoksa dedim benim kolyem de yazlar. Beyazlar ya.
Change neden beni takip ediyor ya?
Nesrin çocuk olduğum için gitmek istemiyor. Biraz değil yani. Şey oldu.
Şey kokuyor lan, küf kokuyor. Bir küf içmiş galiba. Neyse tamam hadi.
Bir şey söyleyeceğim. İbrahim sabah erken kalkıyor ya. Eline denemesini ver bir zahmet.
Yok. Anne sessiz.
Ne için?
Videodayım.
Ne biliyorsun?
Ha, video. Diyoruz. Tamam, Dynamite hiçbir şey yapamaz. Lan. Mr. P'nin taretini halledin ya. Ama geri çağıracak ki. Mr. P çok gıcık bir karakter. Oo. Oh, çok kötü ya. Bu Mr. P tareti şimdi çok
Zengin var öyle doğru
sıkıntı yaratır.
Hı.
İşte bu. Yandan gidip.
Hı? Çekmiyor mu? Geri götürdün mü? Bilmem.
İşte bu. Ama şimdi yapmamız gereken 11 kupa var işte. Bir kere kazanırsak belki alabiliriz.
Sağa gideceğim. Sağa gitmem lazım.
Gel bak yemek istiyorsan ye. Tekin kaşık getir ya. Bir işin ucundan tutun ya. Çocuğa gelmiyor.
Ah, azıcık daha hızlı olabilseydim.
Gerçekten yok. Yok mu?
Akşama
Ya şaka gibi ya.
Çatal mı?
İnirsek benim yüzümden. Ya nasıl değil o ya? Bana geçmiyorsun. Of. Öleceğim. Bir tane ulti kasayım, çok güzel bir atış. Tamam. Uf, mermi yetişmedi. Hadi atarsın. <clears throat> İşte bu. Bunu kazanacağız. Ben bu sefer... Ya şaka gibi ama ya. Ama aslında yapacak bir şey yoktu ki. Cornelius söylüyorum. Sonra basarsa hiçbir şey yapamayız. Ver bana. Ya. Ya şaka gibi ya. Bu Kenji neden orada?
Geliyor musunuz? Şunu açalım gelsene. Peki.
Çok yakınız gol atmaya ama hep adam geliyor ya kaleye.
Yok çorba yapmadım. Babaannem dün azıcık tavuk mu ne haşlamış onu getirdi, ondan çorba yaptım.
Atışı deneyimleyeceğim.
Bilmem nasıl. Evladım elindekileri bırakır mısın? Benim telefonum içinde bırakır mısın?
Sen yaramazsın yaramazsın yaramaz.
Onu getirdim ya.
Dur ha. Dur yavrum dur.
7 kilo almışım ben. Biliyorum.
İbrahim gel lan et çorbası sıcak.
Arkadaşlar görüşürüz. Videomuz bitti. Kapatıyorum.
Anam çalışıyor vallahi benim aklımda yemek ya.
Gel lan sıcak et çorbasından gel.